Sevgili izleyenler, şu an Osmaniye Sumbas'ta e, Bekir Bey'in beşli karışım tarlasındayız. E, Bekir Bey, kaç dekar burası?
Ee, yirmi beş dönüm burası.
Kaç dekar ektiniz?
iki yüz seksen dönüm.
iki yüz seksen dekar ektiniz. E, görüntü on numara, harika olmuş. Sizi kutluyorum. Ne söylemek istersiniz?
Sağ ol. Ee, Cengiz abi, bunu ilk defa ben e, ektim sizin sayenizde. Çok memnunum. Bundan sonra da e, <laughs> inşallah devamlı e, ekmeyi düşünüyorum. Gerisini getireceğim.
İnşallah. E, buradan üretim fazlasını çiftçilerimize de satacaksınız sanırım.
Evet. Üretimde fazla gelecek. Onu da değerlendireceğiz, satacağız.
Ee, önümüzdeki yıl için ekim planı var mı sonbahara?
Var. Bu senekinin e, bir iki katı daha fazlasını ekmeyi düşünüyorum. Allah izin verirse.
Ya yani beş yüz dekar falan ekeceksiniz.
Evet, beş yüz altı yüz dönümüne ekeceğim Allah izin verirse. En az.
Evet. Ee, arkadaşımızdan tarlanın geriye doğru görüntüsünü de e, rica edelim bir alsın. Gerçekten sevgili izleyenler, beş bitki var beşli karışımın içinde, adından da anlaşılacağı gibi hem enerji var hem protein var. Hayvan besleme için mükemmel kalitede bir yem bitkisi. Çiftçilerimiz yemciye kızıyorlar, e, hayvanları satıyorlar. E, eksinler beşli karışım veya eken birilerinden alsınlar. Hayvanlarını kesinlikle satmasınlar. Hayvan zaten altın oldu. E, beşli karışım kaba yemle hayvan besleme artık gayet ucuz ve dengeli besleniyor hayvanlar. E, Bekir Bey'e teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Sağ ol, ben de size teşekkür ederim Cengiz abi.